Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ya Specimen Zero oynuyoruz. Bugün yanımda Tuğra var. Bana eşlik edecek. Eşlik etmeyecek, yanımda duracak yani.
Yani. Niye öyle dedin?
<clears throat>
Benim var öyle.
Evet arkadaşlar, Specimen Zero'nun devamını istiyorsanız abone olun, like atın. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Tuğra'nın kanalına da Tuğra Matracı yazarak yani onun kanalına da gidebilirsiniz. Değil mi Tuğra?
Evet arkadaşlar, ama Mehmet Emir'in kanalına abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Evet Ve Specimen Zero'nun <clears throat> ikinci bölümü gelmesi istiyorsanız abone olun, like atın. Değil mi Tuğra?
Evet arkadaşlar.
Bugün de Tuğra'ya Funfun 3 attık. Tuğra sen neredesin kanka?
Atacağız. Şu an bizim odadayım.
Şu anda şey geldi. Şu küçük olan var ya.
Birlik onun da arkadaşlar.
Kanka bak. Bak büllük, tamam mı? Büllüğün ikincisi kırmızı. Bu beyaz.
Kamera birdeki beyaz.
Evet. Yok, kırmızı o. Ya şu hiç sevmiyorum şu büyüğü ben ya.
Nerede büyük?
Dur bakayım, kapat kapıyı lan. Şimdi gelecek benim. Kanka anahtar nerede ki ya?
Ha bizim odaya gel kaçak.
Şu anda büyük gitti mi?
Büyük gitti gel.
Emin misin bak?
Ben çıktım la.
Bak korkuyorum kanka. Neyse. Tamam. Bizim odada mısın? Şuraya bakalım bir de. Büyük mü geldi lan? Kesin buraya gitti arkadaşlar. Şu salı günü Stumble Guys geliyor. Ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar mermi yok ya.
Ya bir de mermi koymuyorlar oraya abi, sinir oluyorum. Burada trek şazı. Kanka bana bir ses geliyor ya.
Bana ses geldi.
Ses yapak mı?
Bunu yapayım mı?
<coughs>
Yapmıyorum.
Ne kanka?
Kötü oluyor, yapmıyorum.
Şurayı zorluyorduk arkadaşlar. Birden bir kapıyı kırdı. Büyük. Arkadaşlar Specimen Zero'nun bileni varsa bizle oynayabilir, eşlik edebilir. Değil mi Tura?
Evet arkadaşlar, yorumlara yazabilir.
Evet arkadaşlar.
Ne oluyor?
Ne oluyor la? Korktum birden. Burada da yok. Kanka büyük her an. Büyük mü? Hani?
Bunların biri var.
Büyük. Ay, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyük var. Kanka videomuz kaç dakika olsun?
Geliyor mu bize? Yok gelmiyor.
Kanka öbür tarafa gitti yani arkadaşlar, burada olabilir. Gel bile bile bile. Bakayım.
Şuradan gelecek arkadaşlar Mehmet.
Kanka ben bir bağırıyormuşum. Video çok komik oluyor. Ne oluyor lan? Masaya götür. Masanın altına saklandım. Tura.
Ha?
Masanın altına da saklanabiliyormuşuz.
Ben burayı hiç bilmiyordum ama ben burada bak
Lan daha yeni öğrendim.
Sanki ben çok biliyordum.
<laughs> Ses büyük geliyor.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Geliyor. Vallahi geliyor Tuğra. Arkadaşlar büyük geliyor. Arkadaşlar bu arada Specimen Zero'ya alışmaya çok.
Arkadaşlar geldi.
Oğlum bizi burada nasıl göremez ya?
<laughs> Nefret ayak oluyor.
Ya sinir oluyorum buna ben yani.
Bak değil olacak.
Yumruğu bir tane çakacağım. Arkadaşlar bu arada 43'ün gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın.
42 tane görünmez bir tane şey var.
Hey ya, altımıza yapıyoruz arkadaşlar.
Büyüğün
Bir bağırırım var ya Tuğra. Aa!
kız kardeşi mi ne oluyor?
Büyüğün şeyi oluyor herhalde. Abisi.
Ablası lan kız o.
<laughs> He canım kız. Arkadaşlar şu kamera 2'de var ya, bak şimdi gösterdiğim yer. Buraya gitmeye çalışacağız. Burada kapıyı bak ben sana dedim Tuğra, kapıyı kapatak diye. Ver la pompalı.
Büyülük geliyor büyülük.
Birlik ne yapıyorsun lan? Bilgisayar oynuyor. Hı? Sana sıkarım ha ulan. Anam.
Ben bir dakikaya gidiyorum arkadaşlar.
Efendim?
Bir dakikaya geliyorum.
Tamam o zaman ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar geleceğim. Şimdi tuvalete gitti Tuğra, kusura bakmayın. Geri döneceğim.
Ana girmedi değil mi ki?
Dur dur dur. Evet arkadaşlar şimdi Tuğra tuvalete gitmişti. Şimdi gelin arkadaşlar. Şimdi büyük büyük oradan gidiyor, gitsin. Tamam buraya doğru geliyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, bir iki dakika durdurduk. Abi burada.
Arkadaşlar ben daha aynı yerdeyim.
Niye çıkmıyorsun? Gel gidelim. Ya bu silahı da ne yapacaksak Tuğra sanki mermi duruyor.
Ya ben gidiyorum.
Ana mermi vurdum.
Gel.
Tuğra mermi vurdum sandım ya.
Kanka silahı bana ver.
Ya arkadaşlar çok sevinmiştim. Bura nere lan? Ya kapan lan.
Kanka ben buldum.
Kanka ne?
Ben buldum mermi, bana ver.
Al kanka. Bak atacağım gelmesin inşallah. Ne? <coughs> Silah var mı? İçin şey var mı? Mermi.
Aldım lan, nerede silah?
Ses yapıyor. Dur bakayım burada bir şey var mı?
Silah kayboldu.
Lan silah nerede? Hani elinde ya.
Elimde mi silah?
Evet.
Kanka ben elimde şey var şu an benim. Onu atmam gerek.
Çantaya bak çantaya. Kanka kamera bire bak.
Elimde şey var, onu atmam gerek. Nereye atacağım?
Ha?
Benim elimde şey var. Onu atmam gerek silahı. Nasıl atacağım?
Kanka o zaman gel. Gel çıkak.
Şey atayım.
Yağdır.
Kanka attım çabuk.
Yağdır. Tura oyun dondu. Koş. Tura oyuna bir şey oldu. Lan ya. Böyle yürürken şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Ya zil çaldı. Kanka geliyorlar.
Lan bunun da mermisi yok.
<clears throat> Hı?
Bunun da mermisi yok. Evet.
Evet arkadaşlar, bu arada Specimen Zero'nun devamını istiyorsanız abone olun, like atın değil mi Tura?
Evet arkadaşlar.
Tura'nın kanalına da pazartesi günü video geliyor. Bakalım ne video atacak. Gelmiyor değil mi? Yok. Anam bir geliyor Tura.
Gördün mü beni?
Arkadaşlar
Oyundan çıktı.
öldüm deme.
<coughs> Arkadaşlar bir dakika, oyundan çıktı, geri geliyorum. Şimdi videoyu durduracağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi daha demin bir yanlışımız olmuştu. Yanlışlıkla odadan atmıştı bizi. Şimdi gene devam ediyoruz.
Sonra devam edelim.
Hadi Tuğri kanka.
Sen anahtarı git.
Sen? Tamam, anahtarlar burada mı?
Birlik burada.
Tamam, burada arkadaşlar. Anahtar neredeymiş? Bu arada arkadaşlar ikinci kata gideceğiz, bakacağız. Yok burada. Seni yiyor mu büllük?
İki tane birlik orada.
Tamam.
Anahtar mı buldun?
Yok yok. Sen buldun mu?
Yok, ben bulamadım.
Kanka öbür şey oda nerede? Tuğra.
Ne?
Öbür oda nerede?
Öbür odada.
Nerede? Öbür odalar burada mı?
Öbür oda dedim de.
Şu bizim anahtarı bulacağımız yer.
Tamam. Şuraya gel, takip et.
Evet, geliyorum.
Ha, şu odaların içi.
He, ben yanlış bakmış. Kanka. Ana silah var. Kanka.
Ne?
Silahta şey var.
Tamam, o silahta var. Benim silahta yok.
Tamam. Gel gel. Yok burada silah. Silah diyorum ya. Gel şuna bakalım. Aç aç kapıyı.
Şimdi olabilir.
Burada mı? Değil.
Sen bir kapıya bak, ben buna bak.
Tamam kanka, ben kapıya bakıyorum. Büyük geliyor.
Bak bak.
Büyük geliyor, kaç. Kanka ben sıkacağım, attın Allah diye.
Kanka 8 tane mermisi var silah.
Olmadı. Olmadı. Lan öldüm ya. Öleceğim. Öleceğim. Gir.
Gel bak.
Girsene.
Öldü. Vuruyor kanka.
Kaç silah var oğlum senin?
Kanka hepsi kapı.
Kanka kaç tane silahın var senin?
Öldü lan. Hile, vallahi hile.
Oğlum hile
Ne?
İkisi bak kafadan vurdu.
Oha! Hile! Ya!
Hile bu.
Hile ya.
İçeri gir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kanka 12 dakika olmuş. 15 dakikada bitireyim. Ne diyorsun? Ne? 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 Ben öldüm mü? Ben nasıl ölüyorum ya? Seni ben ne yapayım? Arkadaşlar şimdi yani bir şey ederdim de ben anladın kanki sen.
Hı?
Ya ikinci katta da tamam. Kameraya bak.
Ben de odadayım.
Hangi odada?
Kamera gidelim.
Kamera 2'de mi?
Ben kamera gidelim. Diyecektim bizim odadaymışım.
Ya. Ben.
Ha araştır artık.
He?
Ha orayı araştır, ben burayı.
Tamam kanka. Ya şu büyüye gıcık oluyorum ya arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada 43 yani bir tane şey var. O da korkunç. Kanka ben ses yapacağım.
Yapma yapma, geleceğim.
Emin misin?
Buraya geliyor. Yap ne olacak?
Kanka gelsin gitsin oradan. Ne diyorsun?
Tamam.
Yapıyorum. Pam diye vurdum. Bak gene takılmasın oraya. Bak nasıl geliyor görüyor musun?
Ben kaçıyorum.
Sinir oluyorum buna ya.
Kanka ben odalara gidiyorum.
Tamam git.
Hadi sen ne yapayım?
Ulan şu mermi şey olsa.
Bana mı geliyor?
Arkadaş. He?
Bana mı geliyor?
Yok yok. Gidiyor kanka. Hadi gülüm hadi bir daha gelme tamam mı buraya? Bir daha gelme buraya git.
Orada kalsın o. Kanka o sola giderse haber var, kaçacağım.
Tamam kanka.
Kanka hadi fırsat bul gel biz benim odaya.
Kanka şu anda şey büyük var. Sağ tarafta büyük var. Gidiyor.
Ben bizim odaya geldim kanka.
Tamam ben geleyim mi?
Gel gel.
Kameraya bak.
Bakıyorum. Yok yok, birlik geliyor.
Ya birlik git. Sen.
Büyük geliyor.
Yemin et. Gir gir.
Şöyle gel.
Vallahi geliyor.
Ya bu bizi nereden görüyor ki abi şimdi yani?
Neyse geldim.
Kanka silah elinde mi?
Evet.
Şey mermi var mı?
Yok. Hepsini sıktım 24 20 tane mermi.
Nereden buldun 24 tane mermiyi?
Ölmedi lan.
Kanka o zaman şu oda 2'ye gidelim çünkü 16 dakika olmuş.
Kanka ben onu çalışıyoruz 2 saattir.
Şunun mermisi de olsaydı bir. Gidek mi? Evet arkadaşlar.
Kanka
He?
bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Adamlar o odaya var ya, Spreader'ında var ya kaç dakikada gidiyor söyleyeyim mi?
Kaç dakikada?
Yarım 30 saniyede.
Oha gel gidek ya. Oğlum sen ne ara oraya?
Gel işte oğlum gidelim.
Gel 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 koş. Büyük geliyor kaç. Ya dur bir dur. Koş. Koş Turi.
Sık ya lan neyse.
Ya büyük bizim peşimizi bırakmayacak mı ya? Bak geliyor bir daha. Tamam.
Kanka şöyle olsun o zaman. Video, video.
Videoyu bitirelim.
Biz anahtarı bulalım sonra geri açalım.
Ne?
Videoyu durdurup anahtarı bulalım. Biz videoyu geri açalım.
Evet arkadaşlar şimdi 17 dakika oldu. Şimdi izlemezsiniz siz. O yüzden biz anahtarı bulacağız. Şimdi geleceğiz arkadaşlar. Beraber Tuğra'yla beraber anahtarı bulmaya gideceğiz. Ve size ikinci kameraya bak. Şurası var ya arkadaşlar. Burayı size göstereceğiz. O zaman geleceğiz birazdan. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Şimdi geleceğiz birazdan.